Hodgkin lenfoma, lenfoma adı verilen lenf bezi kanserinin ana alt tiplerinden bir tanesidir. Lenf sistemimiz bağışıklık sistemimizdir. Damarlar yoluyla, lenf damarları yoluyla bu bağışıklık sistemimiz tüm vücudumuzu korur. Lenf nodları bağışıklık sistemimizin karakollarıdır. Hodgkin lenfoma hem lenf nodlarından hem de bu lenf damarları tüm organlara yayıldığı için organların kendisinden de köken alabilir. İki alt tipi mevcuttur, ana alt tipi. Bunlardan bir tanesi lenfosit predominant hodgkin lenfomadır. Diğeri klasik tip hodgkin lenfomadır. Klasik tipin kendi arasında dört alt tipi vardır. Lenfositten zengin, nodüler sklerozan, mix selüler dediğimiz karışık hücreli tip ve lenfositten fakir tip. Gidişatı en iyi olan lenfositten zengin tiptir. Gidişatı daha kötü seyredebilecek lenfositten fakir tiptir. Fakat şunu unutmamak lazım. Hodgkin lenfoma hem tüm kanserler arasında hem de, hem de lenfomalar arasında en başarılı olarak tedavi edilen kanser tipidir.